Merhabalar arkadaşlar. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ne videosu çekiyoruz? Bugün sizlerle beraber arkadaşlar güzel arkadaşlık part 3 çekiyorum. Aslında ben part 3'ü ve part 4'ü çekmiştim. Fakat arkadaşlar o annemin telefonunda kaldı ve annemin telefonundan bunu aktaramam. Çünkü bunu aktardığımda sadece 7 dakikasını alabiliyorum. Ve ben de 7 dakikasını ne yapayım yani 15-16 dakika falan. Bu yüzden tekrar çekeceğim. Duru kaçırılmıştı ve kıyafetleri şu olabilir bu arada arkadaşlar. Değişik olabilir çünkü değiştirmiştim kıyafetlerini o bölümlerde. Fakat maalesef annemin telefonunda kaldı. Neyse. Daha fazla uzatmadan hemen bölümümüze geçelim. Bölümümüze geçelim. Şimdiden bir dakika olmuş bilene. Neyse. En son Duru'yu kaçırmışlardı ve buraya götürsünler. Çünkü başka götürebileceğim bir yerim yok. Yani böyle çöplük gibi görünen bir yerim yok. Burayı siz boş verin yani. Şurada bu arkadaşımın, ay arkadaşının işte konuşamıyorum. İşte şuraya getirirler. Ay. Burada çektiğim için bölümü. Duru'nun elinde telefon varmış gibi düşünün, tamam mı? Şöyle kaçırıyorlar. Duru'nun elinde telefon şeyi varmış, çantası varmış gibi düşünün. Ve bu kaçırmamıştı fakat dur bir dakika. Ben o kişiyi bir bulayım da geleyim. Buldum. Yürü dedim sana. Ya üf, çekiştirme. Yürü dedim sana. Üf. Yürü. Tamam. Senin patronun kim ya? Bana bir söylesene. Sana ne be benim patronumdan? Geç şuraya. Geç şuraya otur. Otur dedim. Tamam. Şimdi bir tane yiyecek verip onu uyuturlar. Duru'yu uyuturlar. <laughs> Tam istediğim gibi oldu. Neyse gidip patronuma hemen haber vereyim.
Patronum, patronum, kızımız hemen orada. Tamam. Aslında bu erkekte de ben <laughs> kıza çevirdim. Çünkü böyle erkek oynatmak istemiyorum. Çıkırt diye girer işte. Çıkırt ne ya? Girer işte. Oo, çok iyi uyuyor. Bu işimize yarar. Tabii ki de onlara söyleyeyim ve para kazanayım. Eğer paramı vermezlerse ise o Duru'yu öldürebilirim. Hihihihi. Neyse, fakat Duru'nun telefonu da burada olduğu için ve arkadaşlarıyla şeyleri var, neydi o ya? Arkadaşlarıyla hani takip cihazları oluyor ya, onlardan var telefonlarında. Ve takip cihazından Duru'nun nerede olduğuna bakıyorlar ve Duru'yu buluyorlar. Ay. Böyle düşünün siz. Nisa nerede? Nisa burada. Sen mi kaçırdın arkadaşımızı? Hemen ver, arkadaşımız nerede? Derler ve şey yaparlar. Hiçbir yerde, onun yerini asla söylemem. Şuraya kilitlerler. Kapı gibi düşünün. Kilitlerler buraya. Söyle dedim sana. Söyle dedim sana. Nerede arkadaşım? Patronun kaçırdı o sizin Elif'in yerinde. Tamam, akıllı ol. Çık şuradan da. Niye çıkardın ya? Boş ver. Biz ikimiz alalım da gelelim. Gel. O da orada, oraya baksın. Heh, gördüm seni. Tam onu yakalayacaklarken, polise vereceklerken kaçar ve gider. Gider. Bunu da buradan kovarlar. Çok iyi. Duru'yu uyu... Bir dakika. Duru'yu bayıltmışlar. Evet. Heh, uyuma rolü yapıyordum. Ha, uyuma rolü mü yapıyordun? Evet, tabii ki de, ne sandın? Neyse, hadi evimize gidelim artık. Tamam. Aa, üç parmağımı oynatabiliyorum. Neyse. Geldik. Sarılırlar hepsi işte beraber topluca. Şöyle sarılırlar topluca. Tamam, hadi evimize gidelim. Aa, ama ben telefonlarımı almadım. Tamam, telefonumu al gel hemen.
Şurada gibi o karakter şurada, kaçıran kişi şuradaymış gibi hayal edin. Ve sesini duyar. Seni bir daha kaçıracağım. Elime düşeceksin bir daha der. Hı hı, çok düşerim, çok çok bir daha. Bir daha kaçırmaya cesaret edebilirsen beni. Öf, telefonunu bir türlü alamıyorum ben. Allah'ım sen bana sabır ver ya. Hı. Sonra hemen gidelim. Tamam, hadi çıkabiliriz. Tamam. Hadi çıkalım o zaman. Derler ve çıkarlar. Buradan çıkarlar ve evlerine doğru giderler. Evlerine doğru giderler. Şuradan kendi evlerine doğru giderler fakat sonradan arkadaşlarının evine gidecekler. Çantayı hazırlayacaklar ve bu gece arkadaşlarına geçirecekler. Bakın arkadaşlar, o benim attığım videoda şu vardı. Bununla beraber yemek videoları falan gelecek yani. Nereye gitti? Şuraya gitmiş, neyse. Bir tane çantayı hazırlarlar ve Nisa'lar oraya gideceklerdir. Çantayı hazırlayacaklar. Çanta nerede? Ha, dur bir dakika arkadaşlar. Çantayı hazırlayacaklardır. Şöyle çantaları hazırladım ben. Bunun içinde şeyler var böyle. Bunun içinde de şöyle kıyafetler var. Tamam artık çıkabiliriz bence. Bence de çıkabiliriz de telefonları koymadık. Doğru diyorsun. Senin telefon nerede? Benim telefonum boş ver ya. İkimizde de aynı kayıtlı şeyler var yani. Bana ulaşamazlarsa seni ararlar. Doğru diyorsun. Çıkmadan önce bir de şey alayım. Direkt cüzdanı da alayım. Yarın de olsa pazar. Bu yüzden çalıştırmayacağız kıyafetçi dükkanını. Neyse çıkalım. Çıkarlar evden. Şu yeni güncelleme biraz güzel mi kötü mü pek bilemedim. Fakat yani ben bazılarını beğendim fakat bazılarını beğenmedim. Mesela bu yani adamın tipi fazla hoş gelmedi bana. Neyse. Burada Naz ve Nur burada oturuyorlardır. O sırada arkadaşları geliyorlar. Birinde bu çağır taşısın. Tık tık tık.
Kim geldi? Ha, arkadaşlarımız gelmiştir. Çıkart. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Hoş bulduk. Kapıyı kapatır. İyi geçeyim bakalım. 2 tane mi çanta hazırladınız? Sadece bir gün kalacaktınız. Sus, belki 2 gün falan kalırlar. 2 gün kalsanız da bizde ya da daha fazla. Şurada ne var diye merak ettim. Yok ya, biz bir gün kalır gideriz. Tabii bir günümüzü dışarıda geçirmezsek. Ay, nasıl yani? Dışarıda mı çıkacağız? Tabii ki de çıkacağız. Susana. Evet doğru doğru, o yerlere falan gideceğiz, doğru ya. Unutmuşum, boş ver. Unutmuştum ya, boş ver. Tamam tamam, bir daha yapma da. Böyle kulaktan kulak konuşurlar işte. Sonra bunlar gece olduğunu fark ederler. Ve hiç mum falan böyle yakmazlar. Bir dakika. Hiç mum falan yakmazlar. Sadece ayın ışığı olur. De şu eşofman. Neyse, ışıkları yakalım. Işıklar da yakıldığına göre. Artık bence artık ben, ay Nisa değil de neydi bunun? Heh, Duru konuşur. İşte artık pijama partisi veya bakım yapalım bence. Bence de yapalım ya. Biz yer değiştirelim Nisa'yla. Tamam. Ay. Şimdi bunun içinden neler neler var bakalım. Ben bir dakika. Ben pembe olanı takacağım. Ben de pembeyi takayım. İkiz olalız. Oluruz. Neyse ben de şunu takayım. Ben de şunu takayım. Ben de şunu takayım. Tam güzel oldu. Kakaolu kaldı da bir şey olmaz. Neyse ben pijamalar zaten pijamayla dururlar fakat şunun üzeri pijama değil. Bununkini değiştirelim. Gel sana şunu giydirelim. Bu. Bu çok iyi. Ay, elime kıyafeti alamadım.
Tamam, şöyle oturalım biz en iyisi mi? Tamam, böyle otururlar, sohbet ederler ve uyuyakalırlar hepsi ve sabah olur. Üf, ay sabah olmuş ya. Ay evet. Kalkın diye bağırır. Ay ne oluyor ya? Ne oluyor? Böyle hazırlanırlar. Kahvaltı ederler. Uzatmak istemiyorum. Sonra kahvaltı ederler ve en sonunda ise şu maskeleri çıkartırlar. Dışarı çıkacaklardır üzerlerini değiştirecekler. Üzerlerini değiştirecekler. Ben şunu giyeceğim. Tamam. Ben şunu giyineyim. Ya da ben şunu giyineyim. Ben de şunu... Ay. Ben de şunu giyineyim. Bununla bunu da bunlar giysin. Tamam, çok iyi oldu. Tamamdır. Bu bölümlük bu kadar. Diğer bölümde ise şey yapacaklar, dışarı çıkacaklar. Bu bölümü daha fazla uzatmak istemiyorum çünkü 14 dakika olmuş. Kanalımıza abone olmayı, tintine basmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.